Selam arkadaşlar, nasılsınız? Kıbrıs'tan herkese selamlar. Bugün hava Kıbrıs'ta böyle hafif bulutlu ama gene de güneş de çıkıyor arada. Biz de otluk toplamaya çıktık. Hostes, kazayağı gibi Kıbrıs'ın meşhur otları var. Ne bulursak artık Allah'a şükür deyip otlarımızı toplayacağız. Bakalım size de bunu göstermeyi planlıyorum. Bugün günümüzü bu şekilde değerlendireceğiz. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Keyifler yerindedir umarım. Birkaç zamandan beri size vlog çekemedim. Rahatsızdım. Hatta sesimden de anlayabilirsiniz. Şimdi biraz toparlanıyorum. Ben de temiz havaya çıktım. Biraz böyle oksijen alalım. Güzel bir gün olsun. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere. Size otları da göstereceğim topladık sıra. Bay bay. Evet, bir ayrelli ağacı gördüm. Bir gidelim bakalım var mı? Buna Türkiye'de kuşkonmaz da diyorlar. Uluslararası adı da asparagas sanırım, öyle bir şey. Ama biz ayrelli diyoruz Kıbrıs'ta. Bir bakalım, bunda dikenli olduğu için sevgili arkadaşlar gerçekten toplaması çok zor. Böyle dikenlerin içinde bir yiyecek. Bakalım bir ayrelli var bunun içinde. Aa, buldum. Bakın bu şekilde. Bunları biz yumurtayla kavurup yiyoruz. Gördünüz mü? Çok sağlıklı bir şeydir bu. Bakalım neler var, neler yok bunun içinde. Ellerimiz de kesilecek diye tabii biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar zor gördünüz. Bakın burada da var bir tane. Hatta iki tane, bir de yavrusunu gördüm. Bunu böyle buradan koparalım. Bir de burada yavru var. Ah, elime diken battı tabii bu arada. Bir yavru daha var orada. Onu da alayım. 3 tane buldum şimdilik. Var var. Bu Kıbrıs'ta hatta ayrelliyi toplar insanlar yerini bile söylemezler nereden bulduklarını. O kadar kıymetli ve değerlidir yani. Biz çok tüketiriz bunu. Buldukça çok yeriz. Çok da severek yediğimiz için. Ama gerçekten çok zahmetlidir bunu toplaması. Bakalım nerelerde var daha. Şimdilik bunlar gibi gözüküyor. İyicene kontrol edelim. Öbür tarafa da dolanıp bakayım. En azından bir öğün çıkaralım. Değil mi arkadaşlar? Geldik de geldik. Ayrelliler sevgili arkadaşlar bu çalılı olan yerlerin içinde oluyor. Gerçekten çok böyle zor zor yani toplaması. Ellerimiz hep dikenler battı. Ama yemesi çok güzel tabii ki. Biz de şimdi yeni ayrellilerimizi toplamaya gidiyoruz. Umarım buluruz. Bakalım. Daha kimseler gelmedi. Bilseler vallahi bizi ayrelli bırakmazlardı. İyi ki de geldik. Ya <laughs> bulduk yani. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun içine girip bunun içinden de ayrelli bulmaya çalışacağız. Kuşkonmaz bu şekilde. Bunları da yumurtayla afiyetle yiyeceğiz.
Evet, burada da bulduk bir tane. Gerçekten bulması da çok zor, toplaması da çok zor. Yağmur da çok yağmadığı için bu sene gerçekten ayrelli çok az Kıbrıs'ta. Biz de bulabildiğimizi topluyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bunu da koparacağız. Evet, bugünkü kısmetimiz bu kadar. Ayrelli olarak bunları toplayabildik. Şimdi farklı otları arayacağız. Umarım buluruz ve toplayabiliriz. Onları da size gösteririm. Evet, bu da Kıbrıs'a özgü alıç ağacı. Şu anda tabii mevsim olmadığı için kurumuş. Olduğu zaman şöyle hatta bir tanesini kopartayım bu şekilde. Tabii tazeyken daha böyle canlı duruyor. Olduğu zaman biz böyle alıçları topluyoruz. Reçelini yapıyoruz, marmelat yapıyoruz. Çok da güzel oluyor, doğal. Bunu da size böyle göstermiş oldum. Ovada görünce alıç ağacını, Kıbrıs'a özgü. Bunu da görmenizi istedim. Bugün size Kıbrıs'ta doğal yaşam, biz kışın otluk zamanı nasıl otluklar toplarız, ayrelliğe nasıl çıkarız, bunun gibi şeyleri göstermek istedim. Ve Kıbrıs'ta hayatın nasıl olduğunu, köy hayatımızın nasıl olduğunu da bilmenizi istedim. Burada çok tatlı hayvanlar gördüm. Hemen size bunları göstereyim. Bunlar herhalde karınlarını doyurdular. Böyle keyif yapıyorlar. Yatıyorlar. Bak bak bak. Ay, gelme üstüme. Bu şekilde bir sürü hayvan gördüm. Ah, ne tatlılar. Yavruları da var. Bak. Bu beni sanırım biraz sonra süsecek. Nasıl da bakıyor. Evet sevgili dostlarım. Yoldan geçerken Göçeri köyünden geçiyorduk ve burada Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Barış Manço'nun şarkılarını hepiniz dinliyorsunuzdur. Oradaki şarkıda anlatılan Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın mezarı da Kıbrıs'ta Göçeri'de yer almaktadır. Bunu da size hemen bu şekilde göstermek istedim. Halka açıktır. Ziyaret edip Fatiha'nızı falan okuyabilirsiniz. Dua edebilirsiniz. Bu Mehmet Ağa'nın hikayesi şöyle. Karaman'da 5 kardeşiyle birlikte Osmanlı döneminde çok verimli topraklar, yani köyün ağasıymış. Topraklarda işçilerle birlikte yaşamını sürdüren bir ağaymış. Kıbrıs'ı aldıktan sonra Mehmet Ağa'ya teklif etmişler. Kardeşlerini de al gel. Kıbrıs'ta güzel toprakların, verimli topraklarda İşleyin, çalışın, edin, yaşayın diye. Mehmet Ağa da kardeşlerini alıp gelmiş. Sarı çizmeleri de gördüğünüz gibi mezarının başında bu şekilde. Bu topraklarda yaşamını sürdürmüş. Fakirlere yardım etmiş. Evlenemeyecek olan gençleri evlendirmiş. İnsanlar alışverişe gittiğinde hep Mehmet Ağa'nın hesabına yazdırırlarmış. Hatta yaz dostum tahtaya diye sözler de var şarkıların içerisinde. O da buradan ileri geliyor yani. Mehmet Ağa'nın üzerine yazdırılıp sonunda da Mehmet Ağa gider fakir fukaranın ihtiyaçlarını ödeyip karşılarmış. Tabii onlar da çalışıyorlar, emek veriyorlar. Bu şekilde bir hikayesi var. Bunu da şarkıda Barış Manço anlatmış zaten. Biz de geldik böyle bir Fatiha okuyalım. Mezarı da burada olduğunu öğrenince yolumuzun üstündeydi göçeri. Bunu size böyle göstermek istedim. Kıbrıs'taysanız gelip bir dua edebilirsiniz. Zaten mezar taşının hemen önünde ve arkasında yazıları da hikayesi de yazıyor. Bundan bilgi alabilirsiniz. Göçeri köyümüzde gördüğünüz gibi böyle yeşil, kendi halinde küçük bir köy. Dikmen bölgesine bağlı. Girne ile Lefkoşa arasında. Yani yeşil bir köy. İnsanlar burada tarımcılıkla uğraşıyorlar. Böyle. Buranın göçeri olmasının adı da göç olarak alan Yörük, Mehmet Ağamız da Yörük ağası. Göçeri olduğu için, yani göç alan bir yer olduğu için adı Göçeri. Bu şekilde size de böyle bir kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi hemen bir Fatiha'mızı okuyalım bize Mehmet Ağamıza. Amin. Allah rahmet eylesin. Yapmış olduğu iyilikleriyle hep anılıyor kendisi. Şarkılarında da gördüğünüz, duyduğunuz gibi biliyorsunuzdur birçoğunuz. Bütün köydeki yaşayan insanlara hep yardım etmiş. Fakir fukaraya yardım etmiş, evlendirmiş, borçlarını ödemiş. Mutlu mesut burada köyde, Kıbrıs'ta yaşamışlar. Böyle iyi bir insan olduğu için de böyle mezarı da var. Sarı çizmeleri de mezarının başında sembol olarak duruyor arkadaşlar. Bunu da size böyle bilgisini vermek istedim. Kahvelerimizi yapalım. Bir mola vermiş olalım. Ondan sonra ot toplamaya devam. Çok güzel doğanın içerisinde harika manzaralı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi süper bir dağ var. Buraya biz çok sık geliriz. Hem otluğumuzu toplarız hem bir rahat dinleniriz. Kahvelerimizi de yapalım da içelim. Kibrit neredeydi? Kahveler oluyor. Evet, kahvelerimiz oldu. Hemen servis yapalım. Ondan sonra herkes görevle başlasın.
Evet baba, bu senin.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yaklaşayım o halde.
Yaklaş yaklaş. Aman döktüm de bir şey değil.
Bu da senin. Çok değil. Çok değil. Hem de şey, köpüksüzdür al.
Ha, onu ver bana.
O da olabilir. Tamam.
Evet. Şimdi kahvelerimizi içelim. Ondan sonra biraz böyle ot falan toplarız. Buralarda yürürüz. Güzel bir gün geçiririz bakalım. Babamlar karşıda. Ben de gideyim yanlarına. Bakalım ne tarz otlar buldular. Kahve fincanlarını topladım. Annem poşeti doldurmuş. Evet baba. Ne tarz ot buldun? Karaotluk.
Evet, karaotluk.
Börülceyle pişirdiğimiz.
Otluğumuz karaotluk, evet bu.
Bayağı iştahlı baba, güzel gözüküyor.
Evet, iştahlı, güzel.
Evet, kenarlarını böyle işe yaramayan kısımlarını atıyor.
Bu benim.
Eve gidince de dikenlerini soyup temizleyecek. Sonra onları haşlayacağım baba, değil mi?
Bunu börülceyle, fasulyeyle pişiriyorum.
Evet, anneme atıyor. Annem de torbasına dolduruyor.
O da onları ilgilenecek.
Evet, bu şekilde.
Torbaya koyacak.
Bayağı otluklar var yani. Babam bulduk sıra.
Bunları turşusunu da yapıyoruz.
Kesiyor. Turşu da mı yapıyorsun baba bundan?
Turşusu çok güzel oluyor.
Hı. Babam gördüğünüz gibi.
Magosa'da Pala Usta vardı.
Hı. Hı.
İlk defa turşusunu onda yemiştik.
Hı.
Fakat onunki pek başarılı olamamıştı.
Hı.
Mamafi ben araştırdım.
Evet.
Ben kendi tekniğimle bunu yenebilecek turşu haline getirdim.
Hı. Süper.
Ve güzel de oldu yani.
Şeyi de yaptıydın baba, Ayrelli'nin turşusunu, o da çok güzel olmuştu.
Ayreli turşusunu yapıyoruz.
Aslında babam hemen hemen her şeyin tabii tabii.
Bunun turşusunu yapıyoruz. Kazaya turşusu yapıyoruz. Hep bunlar bizim yabani doğal hayat topladığımız otlar, yabani otlar.
Doğal, evet. Süper. Böyle bu şekilde otluklarımızı aramaya devam ediyoruz. Bir tane de ben buldum burada. Çok dikenli yani, dikkat etmek gerekiyor. Çıkarttım. Maşallah maşallah, gördün mü canım? Böyle vuruyoruz.
Hı. Bunların da ayıklamasını artık babam yapar. Ben yapamam çünkü ellerim diken batar. Gayet güzel, iştahlı. Babamlar topluyorlar. Babam bu şapkasını Avustralya'dan özel aldı. Tatile gitmişlerdi Avustralya'ya. Çok beğenmiş.
Toplamak için.
Efendim baba? <laughs>
Güneşli havada başına güneş geçmiş otluk toplarken.
Otluk toplarken başına güneş geçmesinmiş. O yüzden aldı ve tercih etti. Çok da yakıştı. Ben çok beğendim. Size bunu göstereyim dedim. Gerçekten muhteşem güzel Kıbrıs'ımızdan, cennet Kıbrıs'ımızdan size böyle bölüm bölüm kareler gösteriyorum. Şimdi biz Kozanköy piknik alanı gibi bir yer var. Oraya geldik. O görmüş olduğunuz dağdan bir ince uzun yol var. Orası askeri bir tank falan var. Tarihi bir yer. O tanka gidilebilir. Size daha önce Saint Hilarion Kalesi'ni çekmiştim. O yola giden yol. Ben de bu taraftan hemen dönüp böyle at çiftliği ve bir çiftlik olan, aynı zamanda dinlenme tesisi olan Kozanköy At Çiftliği'ne geldim. Size birazcık da buraları göstermek istiyorum. Buraya genelde fırın kebabı yemeye, işte bir şeyler içmeye ya da piknik yapmaya çok gelen insanlar olur sezonda, yazda. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim de biraz kötü, hastayım, size de söyledim. Böyle gördüğünüz gibi içeride hayvanlar var, atlar var. Burada at falan da binebiliyorsunuz. Belli bir ücret veriyorsunuz. Sizi gezdiriyorlar atla. Böyle güzel, şirin bir yer burası da. Evet, burada çok güzel, şirin atlar duruyor. Ay, çok tatlısın sen ya. Ne oldu? Gel bakalım, gel. Gel, gel tanışalım seninle. Sen bana mı bakıyorsun oradan ya? Sen bana mı bakıyorsun oradan ya? Hı? Tatlı, güzelim. <laughs> Çok tatlılar. Ay ay ay. Ah. Al, al. Al, ne oldu? <laughs>
Herhalde bunlar var.
Çok tatlılar, gördün mü canım? Çok insancıllar. Evet, böyle yürümeye devam ediyorum. Hemen burada böyle görmüş olduğunuz o beyaz yerde görevli kişiler var. Atlarla ilgili bilgi almak için onu oradaki insanlara sorabilirsiniz. Randevunuzu ayarlayıp atlarınızı sürebilirsiniz.
Manzara gerçekten müthiş. Şahane. İnsanlar pikniklerini yapıyorlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Yazın burada böyle banklar, bu oturma yerleri oluyor. Böyle oturup bir şeyler yiyip içiyorlar insanlar. Gayet güzel. Varsa size bir iki tane toplayın. Biz bunları böyle bitte falan yaptığımızda var. Kullanırız. Bunlar çok güzel olur. Böyle kavurarak da ben seviyorum, yiyoruz. Hamurda böyle çitlenbikli çörekler falan da yapıyoruz, yiyoruz Kıbrıs'ta. Gerçekten gayet güzel. Hatta ben size deneyim yiyeyim isterseniz. Enfes. Böyle. Bunlar da bizim Kıbrıs'ın meşhur özgür eşecikleri. İleride size Karpaz'a gittiğimde orada bunlar haraç keserler arabaların önünde durup. Biz de havuçlarımızı, elmalarımızı götürürüz. Bak nasıl bakıyor bana. Ve veririz onlara. Çok meşhurdur bu eşekler Kıbrıs'ta. Burada da bu şekilde insanlar gelip bak bak görsünler diye koymuşlar. Bak bak. Hey! <laughs> Size göstermek istedim. Gelmişken burada gördüm bunları. Evet sevgili dostlarım, Kıbrıs'ımızın narenciyeli de ünlü olduğunu, çok güzel narenciyelerimizin olduğunu göstermek için size limon ağacının önünde son konuşmamı yapmak istedim. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Videolarımı izliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeniyorsanız da like yapın. Bunlar benim için çok önemli. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.